Tekrar selamünaleyküm. Dediğim gibi yağ seviyemizi kontrol etmek istiyorum. Kontrol etmek ne? Yağımız taşıyor bile. Çünkü yağımızın içinde su var dedik. Evet. Traktörümüz 135'lik. Bizimkisi 80 model. Şimdi yağ filtremiz nerede? Şimdi öncelikle yağ filtremiz şu bölümde. Traktörün şu kolu görüyorsunuz. Kuyruk mili kolunu hareket ettiren kolun bağlı olduğu şu daire biçimindeki kapağı söküyoruz. Burada civatalarını görüyorsunuz. Birazdan ben onu alacağım. Tabi almadan önce traktörün yağ boşaltma tapası nerede? Şu alttan bakınca şurada bir tane. Bir de şuradan görebiliyorsanız şu. Evet. Diğeri de o. Şimdi traktörümüzün vites dişli grubu, diferansiyel grubu buradan buraya kadar, yani yağ haznemiz aynı. Yani aynı yağı kullanıyor. Pompamız ortalama şu kısımda bir yerde. Şimdi bir motoru ısıtacağım. Yağını salacağım öncelikle. Yağ doldurma tapamızı da göstereyim. En son yağı buradan dolduracağız. Tabi buraları ben birazdan temizleyeceğim inşallah. Temizlemeye çalışacağım. Evet. Hadi kolay gelsin inşallah. Ya Allah, bismillah.